Karavan yolculukları babam ve benim için her zaman vazgeçilmez olmuştu. Artık ne yazık ki zamanın akışına esir olup bu seyahatlerde ona eşlik edemez oldum. Bunun acısını çıkartmak için şimdi babam ve ben yine Taraklı'dayız. Buraya en son on iki yaşında gelmiştim. Etrafımız yemyeşil doğa ve özgün tarihle çevriliyken birlikte vakit geçirmek için daha iyi bir yer olamayacağını biliyorduk. Babam artık bir sakin şehir olan Taraklı'yı tekrar görmemi özellikle istedi. Küçüklüğümden hatırladığım Taraklı, eski evler ve konaklar ile siyah beyaz bir fotoğraf gibiydi benim için. Fakat restore edilmiş konakları ve evleri gezdikçe Taraklı'nın capcanlı ve hiç bozulmadan bugüne taşındığını fark ettim. Tarihi konakların bir iki örnek yerine tüm ilçede korunmuş olması farklı bir zamandaymış hissi yaratıyor. İnsanlar yaşları kaç olursa olsun enerjilerinden bir şey kaybetmemiş. Onlar için bu tarihi doku bir süs değil, asırlar boyu süregelen kültürlerinin ve birlikteliklerinin bir kanıtı. Taraklı'nın renkli kent pazarı çocukluğumdan beri ilgimi çeker. Pazarda özellikle kadınların kendi ürettikleri ürünler, el yapımı kaşıklar ve taraklar birçok farklı örnek ile sergileniyor. Yılların birikimiyle ortaya çıkan yemekler ve tatlılar Taraklı'nın bir başka vazgeçilmezi. Burada kimse kendi üretmediği hazır yemeklere yüz vermiyor.
Bahçelerdeki ve sokaklardaki ağaçlar Taraklı sakinlerinin hala en büyük dostları. Dökme kurşun temelleriyle beş yüz yıldır sapasağlam ayakta duran Kurşunlu Camii, yedi asırlık komşusu olan Çınar'la beraber Taraklı'nın en eski sakini. Şehir merkezinden uzaklaşıp kamp yerine hareket ettikçe, düvellerden sular çekilmiş olmasına rağmen Taraklı doğası ve Karagöl Yaylası'nın muhteşem manzarası bize kendini hayran bıraktırdı. Beni buraya tekrar getirmekle ne kadar iyi ettiğini şimdi daha iyi anlıyorum. Taraklı'da fark ettim ki küçükken sevdiğim her şey hala tüm canlılıklarıyla ayaktalar.